Gülerken gözlerimin kenarları kırışmıyor artık. Serabını iletken kılan mayoşluğun sıvı halindeyim.
Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum, bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Yağmuru kıskandım toprağa girdiği için. Yanına gelip de temas eden nispet ekoloji. Yokluğun belime ip bağlayıp sarkıttı hüzüne. Ciğerimi dağlar sanki bir uzaktan kumandadan. Mezarının kenarındaki ottan içsem acaba nasıl olduğuna dair telepati kurulur mu ki? Gözlerimde matlaşan soğuk bir flu belirtisi. Kapatıp da düşünsem rüyamda görür müyüm ki? Makberinde loş ve kısık sesli bir flüt solosu. Alt yanan naaşın tutuşur detone korosu. Bir hıçkırık desibeli ritim tutar sonbahara hasretin sürahi emri verdi rakı bardağına. Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum, bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur mu oğlum? Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Hatıralar oynatır hologramını bilincimde. Sürrealist hipotezler berduşluğun karekökü. Kabullenmek çıplak ayak ateşte yürümek gibi. Varlığın cennetmiş yokluğunda cehennemin dibi. Dikin.